Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef kötü bir deprem gelişmesiyle karşınızdayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre başkentte deprem meydana geldiği ifade edildi. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan son açıklamalara göre Ankara'da deprem meydana geldiği, deprem şiddet olaraktan dört nokta dört açıklandığı dile getiriliyor. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan son tespitlere göre Ankara'da dört nokta dört şiddetinde başkentte deprem meydana geldiği dile getirildi. Depremin ise yerin yirmi altı kilometre derinliğinde gerçekleştiği açıklanırken deprem ile alakalı herhangi bir olumsuz durumun olmadığı da aktarılmış durumda yapılan açıklamalarda. Buradan Ankara'ya, hisseden çevre illere, ilçelere geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Deprem konularıyla alakalı sürekli deprem uzmanları bizi uyarmaktalar. Uyarıları şu yönde: deprem anında ne yapılması konusunu hiçbir bilmiyoruz. Bunu öğrenmek için gerekli videoları, gerekli kaynakları elde edinip hem çocuklarımıza hem kendiniz öğrenin diyerekten deprem anında ne yapabileceğimizi bilmemiz konusunda bizleri uyarıyorlar. Bir de bir uyarı var ki kırılmayan faylar. Maalesef dostlar, bu kırılmayan faylar ülkemizde neredeyse ülkemizin yüzde sekseninde deprem yaratabilecek kapasiteye sahip olduğu aktarılırken şiddet olaraktan da Akdeniz kıyılarında, Ege kıyılarında, Marmara'da deprem uzmanları özellikle Naci Görür tarafından yapılan açıklamalarda eğer buralardaki faylar kırılırsa altı üzeri depremler meydana getirir. Bu da bizi çok üzer açıklamalarına yer verdiği yaptığı sonki deprem uyarısından. Lütfen bizler de depremlerle alakalı önlem almaya özen gösterelim dostlar. Binalarımızda sıkıntı varsa bunları, sıkıntılarımızı gidermeye, gerekli yerlere, mercilere başvurmaya.